Ateş Beyefendi'yi bekliyoruz efendim. İzmit Belediyesi Evlendirme Memurumuz Sayın Şenol Boraçı Beyefendi'yi alkışlarla nikah masasına davet ediyoruz.
Çok kıymetli misafirlerimiz, çiftimizi bu mutlu günlerinde yalnız bırakmayarak mutluluklarına ortak olduğunuz için çiftimiz ve değerli büyüklerimiz adına sizlere teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli misafirlerimiz, çiftimiz bizlere müracaat ederek evlenmek istediklerini beyan ettiler. Beyanlarında ve nüfus kayıtlarında evlenmelerine engel bir durum bulunmamakta. Şimdi bir defada şahitlerimizin ve bizlerin huzurunda evlenmek istediklerini sözlü olarak ifade edecekler. Siz Sayın Rümeysa Nur Özcan, hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın kendi rızanla, severek ve isteyerek Sayın Mehmet Bostan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Siz Sayın Mehmet Bostan hiçbir baskı ve tesir altında kalmaksızın kendi rızanla, severek ve isteyerek Sayın Rümeysa Nur Özcan ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tebrik ediyoruz. Değerli şahitlerimiz, çiftimizin evlenme isteklerini duydunuz. Siz de bu evlenmeye şahitlik ediyor musunuz?
Evet, şahidim.
Şahitlik ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Ben de bu birlikteliği resmiyete dökerek imza altına alıyorum.
Evet, buraya bakıyoruz. Tamam. Evet, damat Bey, buraya bakıyoruz.
Değerli çiftimiz, benim, şahitlerimizin ve çok kıymetli misafirlerimizin huzurunda evlenmek istediğinizi bir defa da sözlü olarak ifade edip imza altına aldınız. Böylece evlenme işleminiz tamamlanmış bulunmakta. Ben de Türk Medeni Kanunu ve İzmit Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca eş ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bravo be, bravo Mehmet Koçum.
Bu töreniyle aile birlikteliğiniz kurulmuştur artık. Evlenmede esas olan bu birlikteliğinizin bir ömür boyu mutlu ve huzurlu bir şekilde sürdürülmesidir. Belediye Başkanımız Sayın Fatma Kaplan Hürriyet Hanımefendi'nin siz değerli çiftimize sağlık ve mutluluk dileklerini ileterek aile cüzdanını ben gelin hanıma takdim ediyorum. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Başkanımızın bu özel güne sıra hediyeler olacak. Onları takdim edeyim. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır sözüyle uğruna nice şehitler verdiğimiz şanlı Türk bayrağımızı saygı ve sevgiyle değerli çiftime takdim ediyorum. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün İzmit temalı bir fotoğrafını takdim ediyorum. Ve bir ömür boyu bir yastıkta kocamanız dileğiyle temsili yastığımı siz değerli çiftime takdim ediyor. Bir ömür boyu sağlık ve mutluluk diliyorum. Cümleten hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bir hatıra fotoğrafı alalım, hemen dans edelim. Şenol Bey böyle alalım. Veya böyle nasıl isterseniz. Öne mi? Evet. Öne alalım. Tamam. Bir hatıra fotoğrafı alalım. Evet, buraya bakıyoruz. Tamamdır, teşekkürler.